Gece çok mu şey oldu? Bak kanka.
YSO'dan yayındayız.
Anladın mı?
Aa.
Her şeyin faili var burada. Arkadaşlar sistemde şimdi şöyle bir şey var. Ne kadar yayıncı olsanız da Live Studio canlı yayın erişim denilen bir şey var bilgisayarlarda. O ekstra olaya giriyor. Bunu biz daha önce almadık. Aklıma gelmedi benim. Özür dileriz bundan dolayı. Batu'da da olmuyordu. Yine mecbur buraya kaldık.
Gene sana kaldık. <laughs>
Canım Fesini hesap et. <laughs>
Benim hesap sorun abi ya. Ben çok kaliteli olmuyor bana. Vermiyorlar bana çok kalite. Yayın çok net. Evet biliyoruz. Abi buraya gelin. Oğlum ya bir dur ya. O ne?
Bu sandık muhabbeti al. Mesela bak 200 jeton 200.
Başvurdum şansa diyor.
Bunlar göremiyoruz. Tekrar yeni kapatıp tekrar bakmamız lazım.
Yazar o yani.
Neyse en azından durur, anladın mı? Bir yarın bir şey olursa şey olur yani.
Ha.
Ya yine başvurduk işte.
Aynen.
Yine yapabiliriz.
İki tane Batu varken dilek tutun. Tutuyor. Ha, ben tutamam. Batu'nun biri benim.
Aynen yani.
Yandı.
İki sağda kaldık biz.
Oğlum Instagram'a story atmayı unuttum lan. Ne diyeceğim ki Instagram'da?
Çek.
Arkadaşlar benim hesap çok kaliteyi kaldırmıyor. Yeisso'nun TikTok hesabında yayındayız. Hepinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan geliyorsanız da Instagram'dan geldik yazarsınız. Sizleri seviyoruz. Hayırlı geceler. Bay bay.
Buraya benim adım yazılışını yaz da.
Y I Ne?
Adamlar. Sen de biliyorsun değil mi? Yeiso. Yeiso Official.
Yeiso Official. Bu.
Aynen.
Ay yazsana.
Geldik yazarsınız. Sizleri seviyoruz.
Kankam donuyor yazıyorlar.
Bay bay.
Kankam daha Instagram atmadım, Instagram'dan geldik.
Yeisso'nun TikTok hesabında yayındayız.
Keltoş nerede lo ya?
Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan geliyorsanız da yazarsınız.
Ya lan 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 lan.
Ne, ne, ne.
Sizleri seviyoruz. Hayırlı geceler. Bay bay. Arkadaşlar benim hesap çok kaliteyi kaldırıyor.
<laughs> Kendi kendime laf sokuyorum.
Arkadaşlar
Ya bu mor ışık beni kırmızı gösteriyor ya.
Arkadaşlar benim hesap
Niye?
Tamam dur halledek onu.
TikTok hesabında Hepinizi bekliyoruz.
Oğlum değiştirebiliyor musun?
Kendinize
Oğlum
Ne yap onu biliyor musun?
Ne?
Instagram'dan geldik yazarsınız. Sizleri seviyoruz.
Beyaz mı yapayım?
Hayırlı geceler.
Bakayım bir.
Kanka ben yukarı. Ha kankam bu ya.
Benim gözler ışık sistemini kaldırmıyor.
İşte bu.
Çok fazla ışık olunca aşırı ağrıyor. Ondan dolayı ben full minimumda kullanıyorum. Loş ışık çok kullanıyorum.
Şu an bence çok daha kaliteli olduk.
Lan bu nasıl işledin lan telefonu?
Kanka bütün ev ışıklı. Yanında pavyon da olabiliyor yani. <laughs> Ferdi Büyüktür Jones. Allah Allah.
Bak şimdi ne yapacağım bak iyi izle.
Ferdi ya bugün.
İnşallah yayını yanlış kapatmam ya.
Spotify.
<laughs> Mouse kullanışına bak. <laughs> Yeni gelin tutuşu.
Neden? Yanlış mı kullanıyorum?
Ya ne bileyim ben 3-4 parmak falan ya, garip bir şey yaptım.
Doldum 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 her gelene patladım. Sözüm yanlış yapmadım.
Şu an gidiyor, ver ben bize duyurayım.
Twitter'dan geldim. Allah razı olsun benim bağlantıda.
<laughs> HD abladan geldik yazmış biri. Ulan benim orada hesabımı kim buldu?
Şu an çalıyor mu müzik?
Ses iyi geliyor mu chat?
Bizim sesimiz de net gidiyor mu oraya?
Bakacağım şimdi.
Chat'e.
Aa çok iyi diyorlar. Bakayım mı? Eğer bugün bu yayın yarın önüme düşerse inşallah pişman olmam.
Niye? Bir şey diyeyim, ben IRL yayınlarından, yani IRL'de aslında bir sohbet.
Ne oluyor lan?
Bu da mesela IRL'de.
Bak pişman oldum. Her gelene patladı.
Sen hiç diğer başka platformda yapmadın mı yayın?
Ben hiçbir yerde yapmadım yayın.
Aşırı zevkli. Bak bizim 5M açılacak.
Hiçbir yerde yayın yapmadım.
Bir gel oraya.
Ben o kadar sadık bir laleyim.
Beraber
Ya.
Aslında platformlar diğer taraflar aşırı var ya.
Kanka bana çok teklif geldi. Şurada çok para geldi de ben hiç bırakmak istemedim.
Ne yapıyoruz biliyor musun? Aslında bir iş yapmak lazım. PlayStation muhabbeti. Aslında böyle bir bağlayabilirdik de.
Anasını bellerim.
Ama onu hiç bilmiyorum. Bilgisayarı hiç bağlamadım. Böyle bildiğin oynayıp ekrana verebilirdik.
Herkes izliyor bizi ha.
Evet.
Oo fena oynarım o zaman.
Aslında bir gün ayarlayalım, o şekilde yapalım.
PlayStation oynayabiliyor muyum?
Aynen, bilgisayara bağlı ki PlayStation. Hiç onu denemedim ama bağlanıyor.
Abi kim hangi yayını izliyorsa ona deyin ki harbiden manyaksınız. Bu yayını kaçırıyorlar. Vallahi bu yayını kaçırıyorlar. G ekibi yazmış. Allah seni kahretsin.
Burada da her şey görünüyor. Yapmayın.
Yapmayın oğlum. Işığı kapatın diyorlar.
Alışkın değiller.
Aklıma tuz geldi.
Işığı biraz kısalım evet.
Beyazı mı arka?
Aynen.
Aynen. O bizi de rahatsız eder. Az önce çok yedik.
Direkt ışık kısayım o zaman. İyi mi öyle?
Bence de. Böyle daha kalite. Ha?
Kapat.
Aynen kankam bu.
Ya daha iyi o zaman.
Az önceki bizim başımızı da ağrıtır. Bende migren var.
Benim de
Gece hastaneye gideriz. 3 kaliteli Adem söylesin.
Ayberk hoş geldin.
Thank you. Abi bu şarkı sürekli çalmasın ama.
Değişeceğim onu.
Kaydı nerede ya?
Böyle bir oyun yayıncısı olmak ister miydin hiç?
Ben mi? İsterdim tabii ki.
Peki şu an mesela çok ünlü bir oyun yayıncısı mı yoksa TikTok'un daha yanı şu anki konumu mu?
TikTok şu anki konumu abi.
Ama orada çok büyük oyun hani en büyüğü olacaksın.
Para olarak mı bakıyorsun?
Hayır para değil ya, prestij olarak. Hani oyun tarafından tanınmak mı? Oyun sektörü tarafından mı?
Böyle böyle. TikTok eğlence, makara.
Sence?
Abi ben yolda yürüdüğümde adam gelip selam verdiğinde abi stresimi atıyorum senin yayında demesi daha keyifli.
Ben oyun derdim.
Yayına gelip abi bana o gün o adamı ne biçim öldürdün bana zevk vermez. Herkes öldürebilir o adamı oyunda.
Ama herkes izletemez ama öyle bir olay var. Önemli olan öldürmek değil zaten. Oyun oynayarak o ekiple anladın mı? Düşünsene şöyle adam akıllı oyuna girdiğimiz ve sürekli gülüp eğlendiğimizi.
Instagram'dan gelen herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Ferdi Huk'tan geldi.
O Jotun cildi pembe bu ışıktan. Işık yok lan.
Neydim ne oldu?
<laughs> Biraz kızarmış olabiliriz.
Madım.
Bence sen kızardın bugün. Sen cidden kızardın.
Ya ben cumartesi, ben her cumartesi kırmızı
Bence Reel'den de kızardın.
Beni deli eden Montana
giyiyorum. <laughs> Pijamaları da giydim ya tam kırmızı.
bize saldırdı. Canı yakıyor canı.
Canı yakıyor hayat canı.
Albatros'um eyvallah gülüm sağ ol. Mavişim teşekkür ederim. Benim chat hep burada ya. Twitter'dan geldim sıkıntı olur mu? İnan hiç olmaz. Songül Fidan. <laughs> Annem ha.
Aa!
Annem hediye. <laughs>
Merhaba anneciğim, hoş geldin.
Annem uyu kurban olayım yapma.
Geldi.
Bravo. <laughs> Amanın tipini gideyim ya.
Oğlum çok duman lan bu.
Ha?
Olsun duman.
Çok duman lan bu.
Bizim kafamız duman. O da duman olsan olacak.
Alkol algılamaz değil mi?
<laughs> Alkol mü o? Sen alkol mü içiyorsun?
Değil de belli olmaz.
Olur öyle bir şey.
Oğlum çok kötü duruyorum lan ben burada. Acayip kötü duruyorum.
Ne? Böyle yapıyor bak ne? Saç görünüyor bak.
Dur oğlum.
<laughs> Geri çıkıyor.
Acayip kötü duruyor ya.
Saçlar çok marjinal.
Bu aralar bu şarkı beni anlatıyor ya. Hadi Ferdi otur.
Otur şey yok oğlum sende de getir.
E getirsene balkondan.
Oğlum dedik ya balkondan gel.
Kankam.
Sen de ben bilmiyorum balkona.
Sen al bunu.
Verin bakalım. Hayır gel gel.
Al arkaya geç kanki. Bugün makara var makara.
Dur şu torun kılıcını al.
Verin.
Bugün herkes aşık olduğu kişiyi söyleyecek. <laughs>
Oğlum ben harbi iyiyim la.
Aa Yeso mu lan bu? Verdi baksana.
Şunu ses yanında.
Oğlum çok berbat ya.
Benim telefondan niye olmadı? Ben çünkü sürekli ban yediğimden dolayı.
Ben de.
<laughs> Amına 4 gündür yayın açıyor, 2 defa ban yedi Batu.
Kafaya bak kafaya. Nasıl duruyor ama?
Şunu şöyle bir yapsam Ferdi.
Oo.
Çok kötü ya.
Bayağı çıkmış.
Abi YouTube'dan bir şey izleyemiyormuşuz. Onu da öğrendik.
Beğenin, beğenin, beğenin.
Beğeni, beğeni, beğeni. Bugün sadece chat'teki herkesle muhabbet edeceğiz. Kimler ne yapıyor, kimler neler yapmak istiyor, kimler bizim hakkımızda neler merak
Dur ben biraz daha yiyeyim lan.
Tamam.
ediyor.
Otur böyle sağ.
Onları cevaplayacağız, konuşacağız.
Alayım ya.
Samimi bir ortam olacağını düşünüyorum ben. Abi PK, MK yok.
Oo.
PK yok. Sadece sohbet. Başka bir platforma gerek yok. Biz bu platformda var olduk.
Buranın halkı çok fazla alışkın değil arkadaşlar böyle IRL muhabbetine ama cidden IRL muhabbeti, yani chatle içli dışlı olmak ve ekiple olmak çok daha keyif verici bir şey aslında. Ama burası bilmiyor bu olayı. Yani diğer taraf hani K'yi ya da T'yi izlemeyenler bir garipsiyor ortamı. Hep PK PK alışmışlar çünkü.
Doğru. Doğru.
Ama soruları kim nasıl okuyacağız ki ya?
Ferdi kasını sıksana şimdi.
Güzel soru bulursanız moderatörler direkt sabitleyin. Direkt onu şey yapalım.
Bence sadece sabitlenenleri okuyalım.
Aynen. Modlar o zaman farklı şeyler sabitlemeyin. Sadece böyle güzel sorular vesaire gelirse onları direkt sabitleyin.
Biz de aramızda ne sormak istiyorsak, ne merak ediyorsak, ne konuşmak istiyorsak, ne boş yapmak istiyorsak yapalım.
Aynen. Hayalindeki meslek neydi?
Benim mi futbolcu kanka? <laughs> Hop Neymar editi. <laughs>
<laughs> Oralarda Neymar olurdu.
Bu grup niye toplandı? Ferdi cevaplasın bunu.
<laughs> Ferdi omzum ağrıyor ya.
Dur oğlum ya.
Ferdi niye oturmuyorsun?
Ferdi'nin Bursa'da bir tane manitası varmış.
Oğlum oturdum mu lan hadi demiyorum ben ya.
Onun için
Nerede?
Nerede?
gel <laughs> Bursa'da.
Kimi? Oğlum niye söylüyorsun burada lan?
<laughs>
Allah Allah. Her şeyi söylemiyorum burada, ayıp ya.
Özür dilerim, bu meften bulaştı. <laughs> Okuma dediğim halde okuyor.
Mia Khalifa kim? Ferdi kalk Mia Khalifa yazıyor.
O kadın değil mi oğlum? Dediği kişi. Bu şey değil mi baba?
Ünlü ama o.
Ha? Ünlü ünlü biliyorum.
Müzikten anlaşılmıyor diyor.
Biraz kıs böyle. Şu mouse'u indir aşağıya.
Oha böyle le.
Aynen. Sen ilk defa mı bilgisayar kullanıyorsun?
Dol dom dom dom. Mef'in idolü kim?
Semih.
Bu sektöre girmeden... <coughs> Ne oldu lan?
Bu bizi bitirecek ya.
Bekle ben Ferdi alacağım.
Helal.
Ferdi al sana kartlara bak.
<laughs>
Güzel kartlar. Git içine bak sen onun.
Mef şu kafayı sevsene bir Mef. Mef kafasını sevsene.
Kankam küllük de getirseydik ya. O ne lan? Ananı satayım.
Çok tatlı lan.
Al.
Bu ne oğlum? Çalıyor gibi.
Yoda. Bu ara ara ama ben 3 saatte bir konuşuyor kendi kendine.
Bunun pili milim var.
Neyse bu canım uzaylı mı?
Yo, hayır canlı.
Nasıl canlı?
Lan ne oluyor lan?
İşte canlı.
Versene Batu bir elime.
Bak dikkat et. Kapar. Kıtlar seni. Oha!
Ne yapıyorsun oğlum?
Hoşuna gitti.
Lan!
Oh dedi lan.
Oha! Oğlum. Ya ses lan.
Ne dedim ben sana?
Bebek mi? Bu bebek uzaylı.
Ana, sanki elimde çocuk var lan. Düşünsene bunu kafam bir güzel edeceğim var ya bunu. Sonra bunu var ya.
<laughs> Senin kendini mi oğlum o?
Sonra bunu var.
<laughs> Abi gel.
Sana var ya neler yaşatırım ben. Çok değişik abi ben.
Tamam abi biraz chatle sohbet edelim.
Hı.
Chat var tam karşımızda.
Ha. Ferdi yok o.
Yayındayız.
Ferdi gitti mi?
Nerede ne abi? Görünmüyor ki.
Burada orada mı?
Bir yerde oturuyor.
Otur yerim iyi oğlum benim ya. Ben anlamadım onları.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Altın oran kaş alımını da yapıldı. <laughs>
Kuaföre gittik. Kuaföre gittik. Ferdi şey diyor. Altın oran kaşımı kim alabilir burada diyor. Kimin evi?
Oğlum.
Yeson'un evi.
Karı gibisin ya.
O yayın ele geçirmiş. Yeis ne yapıyorsun? Görmeyeli değişmişsin.
Mami tanıyorum değil mi?
Tanıyorum tabii Mami'yi biliyorum.
Batu'nun sevgilisi var mı diyorlar.
Benim mi? Benim 6 yıldır sevgilim yok ya.
Batu'nun sevgilisi yokmuş.
Ben güvenmiyorum arkadaşlar. Çok kasma gerek yok.
Klasik soru. Herkese soruyorlar. En büyük hayaliniz ne? Ferdi senden başlayalım.
<laughs> Saçlarımın olması. <laughs>
Evlenmek.
Vay bravo
Aa.
Aa.
Ferdi'ye ufak bir alkış.
Evet. Ufak bir alkış.
İnşallah.
Ferdi bari şu tarafa geç Ferdi, bak şura.
Kaç çocuk istersin?
Lan iyiyim geleceğim.
Oğlum gözük, millet görsün seni ya.
Tamam o cevap ya.
Sesim yeter oğlum benim ya.
Lan şeşini kerim.
Bak ben de gelirim şimdi dayağı.
Saçların yok diyeyim. Tam var mı hiç şapka mapka?
Lan oğlum hayır hayır ondan değil.
Şaka yok. Kullanmadım hiç.
Şapka takman yasak mı?
Evet.
Ha.
Kask vereyim.
Kask? O zaman...
Başkasının düşüşüne sevinen asla yükselemez. Eyvallah, doğru bir laf. Çok doğru bir laf. Aa Ferdi kaskı tak. Abi kimseyi almayacağız dedikçe hala birini alıyorsunuz. Mef kendine bu işe başlarken güveniyor muydu?
Mef hep güveniyordu abi.
Ben hep güveniyordum abi.
Bana sorun bunu. Mef hep güveniyordu. Olmazken bile güveniyordu yani.
Tabii tabii ben çok güveniyordum kendime.
Mef'le benim tanışmam nasıl biliyor musun Batu?
Ha, onu anlat, onu anlat.
Sor Batu sen Batu sen anlat. <laughs> Kardeşim. Sen anlat.
Mef anlatsana bakayım.
Sen anlat.
Lan PK yok Arda, PK yok.
Mef anlatsın. Bak şok olursun ha.
Anlat.
Mef anlat.
Abi o zaman kaç takipçim vardı ya? 70 bin, 80 bin takipçim var TikTok'ta.
Ya 100 binde.
Süper.
100 binde. Tıraş oluyorum yine her <laughs> zamanki gibi. Lan yayın açmam lazım ama. Şimdi gündüz de açıyorum o ara ben yayın. Gündüzde de yayın var bende. Ama sabah akşam, sabah öğle akşam hatta ama şey ama öyle bildiğin sohbet, bildiğin yayın.
Sabah akşam. Hı hı.
Öyle PK'da işte yayın nasıl yapılır o kadar profesyonel değilim.
Baktım Batu'yu gördüm. Batu sigara falan içiyor. Batu dedim. İşte Batu dedim diyorum. Gördüm, selamünaleyküm aleykümselam. Abi dedim, direkt böyle konuya girdim. Abi dedim, arabam var mı dedim. Var kardeşim dedi. Buyur dedi. Sen kimsin dedi. Abi dedim, sana zahmet dedim. Ben tanıtırım da kendimi sonra kendime dedim. Arabanın anahtarını ver de benim dedim acil yayın yapmam lazım dedim.
Ha bunu şey diyorsun.
Batu'ya.
Reel'da ben hayır
Hiç
Reel'da
ben yayında
tanışmıyoruz.
gerçek.
sandım bunu.
Yok yok
Gerçekte.
Gerçekte diyorum.
dışarıda. Ben
Ha okey.
Dışarıda.
sigara içiyorum. Sıra bekliyorum.
Sigara içiyor. Tanımıyorum o ara. O arada dedi ki al kardeşim dedi arabanın anahtarını.
Evet. Direkt verdi.
He, verdi. Gittim arabaya <laughs> oturdum.
Dükkan benim ama rahatlık orada.
He, dükkan bunun.
Ha daha önce yüz simayen tanıyorsun.
Ama dükkanın bunun olduğunu bilmiyorum. Tanımıyorum.
Ha. Okey.
Hiç tanımıyorum. Anahtarı verdi, gittim yayın açtım öyle. Ondan sonra oturduk sohbet muhabbet.
Allah Allah.
Gel dedim beraber oturalım.
Peki sen nasıl girdin sektöre?
Mef sayesinde.
Ha o dedi gir gir diye.
Ne?
Vay be. İyi var çalmamış.
Yok, çalmadım arabayı. Kamera çok yukarıda mı?
Dondum dondum dondum
Arkada hala aynı şarkılar mı çalıyor? Ha yok, değişiyor, süper.
dondum.
Aa böyle olmadı.
Kamera çok aşağı. Yok kamera bence iyiydi ya Yeso.
Kamera iyiydi ya.
Orada herkesi dinlersek yapamayız.
Götümüzü başımızı mı çekecekler? Ha?
Ha şu an bak eskisinin aynısı şu an. Çok azıcık yukarıda şu an.
Abi madem iyi niye uzun okuyorsunuz ki?
<laughs>
Öyle her şey okunmaz kardeşim yani öğrenelim bunları.
Ben de çok seviyorum sizi, eyvallah.
Müzik sesi gelmiyor bu arada. Tamam ben söylüyorum o zaman. Doldum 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 doldum. Abi keşke sesim...
Böyle bizim sesimiz net gidiyor mu acaba?
İster miydin?
Kanka tek hayalim biliyor musun?
Tek hayalim sesimin güzel olması abi ya.
Sesim iyi olsaydı ben her şeyi bırakır şarkıcılıktan yürürdüm.
Şu an sesimiz gidiyor mu? Aa çok mu açtık ya?
Yani bizim ses her türlü net gider oraya. Önemli olan şarkı çok olur.
Batuhan olan Batu'nun sevgilisi var mı diyorlar.
Şu an iyi mi chat?
<laughs>
Nasıl Batuhan? O da Batuhan. Chat bana iyi diyor. Bana anam babam da iyi diyor.
Aynen yes o.
Annem baban da Yeso diyor. Vallahi.
Ha bana da annem babam kısaca
Kanka 5 yıldır hep Yesu çünkü. Ben
Kanka neden Yeso, ben onu merak ediyorum bu arada.
hayırsız. <laughs>
kanka 2017'de karate yapıyoruz o zamanlar. LOL falan oynuyoruz tamam mı? Çok deli gibi böyle. Bir tane çocuk dedi ki bana isim öner dedi. Tamam dedim. Dark DP buldum. Dark Besi o zaman çok ünlü. Beğenmedi. Yesu Yasuo'dan gelme aslında. Benim bir anda Yesu ağzımdan çıktı. Kullanmadı onu. 2018'de bir yıl sonra işte PUBG Mobile çıktı. O gün bugündür Yesu. Ve dünyada hiçbir yerde yok. Sadece ben. Ve biliyor musun bu Yesu Sensura var şarkıcı.
Evet.
Herkes konser olduğu zaman herkes beni etiketliyor. Ve
Hadi canım.
Yanlışlıkla.
bir gün bana iyi Sensur yazdı ki dedi sen benim ismimin katilisin dedi.
<laughs>
Allah Allah.
Vallahi her yerde çünkü onu etiketleyip beni etiketliyorlar.
MEF Üniversitesi de benim dedemi
O
Kardeş.
zannediyorlar ama. <laughs>
<laughs> Efe'nin tek hayali sesi güzel olması.
Ben de ona güldüm de belli etmedim. Bu arada Mef'in sesi güzel arkadaşlar. Bence güzel yani.
Abi demenize gerek yok. Ben sesimi beğeniyorum.
Ben de beğeniyorum bu arada.
Ben sesimi çok seviyorum.
Harbi güzel bak. Bir türkü söylese şu an.
Söyle bakayım bir.
Ben sesimi çok seviyorum.
Arkadaşlar bu makara yayını, şarkı yayını değil. Yoksa Mef'in...
Ferdi istiyoruz. Ferdi kurban olayım otur kankam ya.
Geldim lan, geldim lan.
Bütün başını gösteriyorsun anca ya.
Gel sen biraz böyle bak.
Ha?
Tamam.
Sığdık baba ha?
Ha,
Allah.
İşte bu.
süper görünüyorsun şu an ya.
Of. Yandan mı konuşuyorsun?
<laughs> Ben Pazuski gördün mü?
Ha?
<laughs> Pazuski bilerek.
Yok lan, normal koydum ben.
Instagram'dan geldim diyen bayağıdır. Batu ayakta kaldı. Oğlum herkes oturuyor şu an.
Abi bir tane balina alabilir miyim bu arada ya?
Görükle neresi?
Görükle üniversitemdeki ya.
Bırakamıyorum şu sigara huyunu.
Uludağ Üniversitesi orada.
Kokoreççi biri davet etti.
Kokoreçi mi davet etti?
Aa, sigara böyle de içebilirim.
Ha.
Asıl <laughs> ben öyle içiyorum. Doğa Çınarı var. Doğa Çınarı çok güzel aslında.
Senin sesine ne oldu lan?
Mallara bak ne yazıyor bak, kel yazıyorlar.
Ne bileyim ben. Ben böyle oturdum ya bir ses diye.
Sana mı yazıyorlar? Allah kahretsin.
Allah Allah.
Batu ne iş yapıyor? Yayıncı o da işte. Hepimiz de yayıncıyız arkadaşlar biz burada.
Evet.
Yani pardon bir tane starımız var.
Kanka benden duman çıkıyor lan. Oğlum ha.
Oğlum Mev buraya gitmiyor ama duman. Kamera orada. Mev.
Ha o aksın, o aksın.
Öyle sanıyorsun değil mi? Ben de böyle sanıyorum.
O aksın, o çalışsın.
Bekle. Şu biri alayım da çok çarpmasın
Değil mi? O
Ne lan?
seni.
Ha.
çok iyi ya. Kameranın o yukarıda
Çarpar da.
Çarpar.
olması çok iyi.
Ah çarptı ama. <laughs> Hemen hızlı cevap verdim.
Belçika konseri ne zaman?
Ortamda çene tutmak. Mef şarkıcı. Ne?
Mef'ten dur.
Ne diyor?
Of abi güzel güzel sorular sorun ki cevap verelim ya.
Şarkıcı. Kankam güzel. Şarkıcılar ben niye sayayım burada? Vere.
İlk defa böyle garip sorular görüyorum ya. Normalde harbi tatlı sorular sorular arkadaşlar.
Tatlı sorular, kaliteli sorular.
Bir tane TikTok üzerinden değil ya da yayıncılık üzerinden değil ya.
Aynen.
Genelleme yapın
Evet.
Genel, genel sorular.
arkadaşlar.
Genel.
Mef bugün orada kalacağım mı diyor. Bu saatten sonra nasıl yola çıkayım?
Bu arada ben sorayım. Mef kaç yaşındasın?
24'e girdim abi.
Batu kaç yaşındasın?
<laughs> 1.5'e girdim abi.
Ferdi?
21.
Ferdi kaç yaşındasın?
Neyse bir daha böyle sorular sorarsan seni içeri yollayacağım, yayına <laughs> yazacağım, bilgin olsun.
Ali şu
28 tamam 28.
28 yaşında, Ferdi 26 yaşında da benim. Nerelisin Mef? Adanalı.
Ben Adanalıyım.
Batu nerelisin? Bursalı.
Amasya.
Amasyalı. Samsunluyum.
Samsunlu musun?
İlk defa yayına şöyle gibiyiz. <laughs>
<laughs> Evet. Ya bunları bilin. Onlarla ilgili bir şey sormayın.
En beğendiğiniz TikToker'lar yazmış. Bu ortam hariç.
Yok.
Aleykümselam, aleykümselam.
Mef Ferdi'nin saçı ne zaman çıkacak?
Abi niye cevap vermediniz?
Zamanla.
4 ay
Neye?
En beğendiğiniz TikToker'lar bu ortam hariç.
sonra, 4 ay sonra.
Ben kimi beğeniyorum biliyor musunuz?
Ben kendimi beğeniyorum baba.
Bak içerik üreten ve canlı yayın yapan.
Canlı yayın olarak mı?
Canlı yayın.
Ben canlı yayın olarak ya Mef söylerim de bu Onur Sermik tabii.
Bence Onur Sermik. Bu ortam hariç Onur Sermik.
Ha, Onur Sermik olur.
Bence.
Sence Yeso?
Ben Sasuke'ciyim.
Sasuke oyun tarafında.
Ben Sasuke'yi 4 yıldır yeni Enes Batur olarak görüyorum arkadaşlar. Hani kim buna inanır inanmaz bilmiyorum ama saf yetenektir.
Sasuke'de
Gerçekten akar gider.
Ben yorum yapmıyorum.
Ferdi yorum yapmamakta kalıyor.
Ben söyleyeyim. <laughs>
Ama yorum yapmak zorunda.
Bak sen hadi. Bak ben de söylerim, tamam söyle.
Ben söyledim zaten.
Ha.
Ben söyledim ama zaten.
Tamam. İçerik üreticisi olarak en beğendiğiniz?
TikTok'ta mı?
Evet.
TikTok'ta kimin içeriği çok iyi?
İçerik olarak mı? Ben bir tane bir kanal buldum. Aşırı güzel.
Ne ile alakalı?
Ha? Bir tane adam çocuk tam dede rolü yapıyor. Dede torunu rolü yapıyor. Gerçek hayattan dedenin o senaryolarını çiziyor.
Ha, güzelmiş.
Bak atayım size şimdi.
Ben bilmiyorum ama.
Aga çok iyi.
Ali Celil. Ali Celil.
Ali de güzel doğru.
Bu aralar sevdiğim
Max 2 ay 3 ay veriyorum. Hani çünkü bir anda parlar ya, şey yapar.
yani ha bir anda patlayan tabii ki her zaman o bir gerçek de ama Ali Celil iyi.
Ben Oğuzhan abiyi de çok beğeniyordum. Oğuzhan abi de diyebilirim yani buna. Oğuzhan Alpdoğan biliyorsunuz zaten. Ne anlatıyorum ben abi?
Aa o da mesela.
Gözünü seveyim be oğlum.
Evet.
O adam tam doğaçlama yani. Direkt real hayatı şey yapıyor.
Ha, tanışıyoruz onları yüz yüze de.
Tanıştın mı hiç?
Denk geldik mi onu hiç denk gelmedim ona.
Ben denk geldim aynı.
Bir tane bana video atmış ama biri çektirmiş. Yesu ne yapıyorsun be kardeşim be falan yapıyor böyle. Sadece oradan onu biliyorum. Bunlar hiçbir olayım yok.
Niye chat sadece Alp yazıyor?
Herkes onlar da söylüyor ne beğendiğini falan.
Ha onlar da beğendi.
Ha siz beğendiniz ha. Ben de şey zannediyorum.
Abi bu arada Alp'in
Alp de böyle kendi yazdırırdı da hep chatlere gönderirdi. Eskileri hatırladım ya.
evet yapıyordu o uşaklıkları. Alp'in geçen bir videosunu denk gördüm. Denk geldim. <laughs> Denk gördüm. Batu sakat et de yemiyoruz bu arada.
Sakat et demiyor.
Batu'yla beni çok etiketlemişsiniz de Alp'in ne Batu'ya ne de beni ne bana gönderme yapacağını zannetmiyorum.
Hayır Alp'in öyle bir şey yok.
Çünkü ne biz Alp'e gönderme yaparız ne Alp bize gönderme yapar. Çünkü biz gönderme yapacak kadar küçük bir dostluğa sahip değildik karşılıklı olarak.
Evet.
Başkasına diyordur büyük bir ihtimal ki biz öyle algıladık ki eminim ki o da öyle söylemiştir.
Ben tahmin ettim zaten.
Biz burada mesela dostumuz öyle hiçbir dostumuza gönderme yapacak kadar
Önümden almışsın ha.
Yayında söyledim mi?
lilloş olamadık maalesef ki. Alp bizim için hala kıymetli. Hala dostumuzdur yani.
Kişi hiçbir şey bitmedi abi. Ne bitti abi?
Tabii ki.
Evler ayrılınca bitmiyor arkadaşlar arkadaşlıklar.
Küsmedik abi, niye küstük?
Kimse kimseyle küs değil.
Hala takipleşiyorum. Hala takipleşiyor Batu.
Ben de aynı şey.
Sadece konuşmuyoruz. Bu.
Sadakat nedir sizin için? Ya abi biraz böyle şey sorular ya.
Ya bırak öyle sadakati be Allah Allah.
Evet.
Sadakat madakat yok abi.
Ferdi'nin ben soru soruyorum şimdi.
Ya neymiş o?
Tamam ben sorayım yine. Sizden bir şey yok. <laughs> Ferdi'nin hayali nedir? Sağ baştan başlayayım. Hayalin ne Ferdi? Ya bu ya Ferdi, hayalin nedir?
Hayalim yoktu. Hayal.
Chat'i yavaş moduna alabilir miyim?
Vallahi düşünmedim yani, öyle bir şey yoktu hayalim hayal.
Tamam hayalin hayali yok. Batu hayalin nedir?
Normalde var mı?
Yarın kalksan.
Mef sen yapsan onu.
Aa Alp aramızda.
Ha?
Tamam mı?
Alp hediye atıyor.
Alp. Eyvallah baba.
Şaka yap. <laughs>
Batu hayalin ne?
Teşekkür ederiz dost, eyvallah.
Batu.
Mef yapsın onu, şu ayarı yapayım ben.
Batu. <laughs> Oğlum ben
Mef.
Ne yapacağız?
sana niye Batu?
Neyi yapacağız lan, dur amına koyayım.
Ayarı yapayım.
Ne yapayım diyor. Kalp mi?
Yok hayalin.
İmkansız olur.
Hayalini soruyorum.
Ne bileyim Alp yayına geldi ya.
Hayalin ne?
Ben süperstar olmak.
Tamam. Yarın uyansan kim olarak uyanmak isterdin o zaman? Sana da bu soruyorum.
Yalın.
Yalın.
Net.
Tamam.
Yalın.
Batu sana
Direkt.
Kanka ben şu an bak hayalim her şeyden uzak olacağım, tamam mı?
hayalin.
Tabii Maldivler olur böyle. Bak kapıyı bir
Çok zaten bu şeyler
Sapıksınız abi.
açacağım.
Hepiniz sapıksınız bu arada.
Hayır. <laughs> Ne ben karı kız istemiyorum. Kapıyı açacağım.
Maldivlere tek başına şey mi yapacaksın? Kendini mi tatmin edeceksin?
Bir tane kız olsun ama bir tane de olur yani.
Sapık Maldivlere giden onu ister.
Bir şey diyeceğim.
O ayarlar o Starbucks'a gider
Beş.
<laughs>
orada.
Allah sapıksınız hepiniz.
Bir tane yeter.
<laughs> Ama Maldivler bir tane güzel bir bayan kadın.
<laughs> Tamam anlatma.
Kardeşim tek bir kadın. Çocuğa gerek yok.
Tek bir kadın.
Çocuk istemiyorum.
<laughs> Zaten bir tane olabiliyor.
Niye beş tane isteyebilirim?
<laughs> Doğru.
Niye abi isteyebilirim yani.
Fazlası yok.
Allah Allah olabilir yani.
Tamam başka?
Açacağım kapıyı, tamam mı? Şak diye deniz. Bu şekilde bir ömür boyu hiç para derdim olmayacak. Hiç sıkıntım olmayacak. Telefon dahi istemiyorum. İnsan görmek istemiyorum. Tek kadın, anladın mı? O kişi bir de güzel şarkı söylesin ki akşam en azından bak biraz akşamları orası ateş yapacağım.
Doğru.
Çünkü bende ses yok. Ona göre. Ama dediğim gibi sesim güzel olsa net şarkıcı olurum.
Ya ama bu hayaller anladı.
Kanka sesi güzel olup da şarkıcı olmak isteyen herkes zaten olur. Mevzu şans.
<laughs> Mevzu sesi güzel olmayıp da
Işık. Işık, ışık. Işık kanka.
Işık değil.
<laughs>
Kanka sesim iyi olsa o ışığımı ben kendim yaratırım.
Bak kanka, bak ben açık açık söylüyorum. Bak ben sesimi gerçekten beğeniyorum. Ama ne oluyor? Allah hepinizin bela... Oğlum star olayım, hepinizi takipten çıkacağım. <laughs> Anlatmıyorum ya.
Ama ben şimdi Star olmak istiyorum dedi. Sen Maldivler'de güzel bir emeklilik hayal ettin.
Aynen.
Bunlar çok da uzak şeyler değil gibi ikinize de.
İnşallah.
Çok da uzak şeyler hayal etmeye...
Bana uzak değil ama çok zaman, çok zaman ya.
Ya Allah Allah gerçekleştirmeyeceği şeyin hayalini kurdurmazmış diye düşünüyorum ben.
Benim o evet.
Benim de hayalim şeydir sanırım yani. Ben de biraz Yeso'ya yakın emekli hayatı gibi. Ben şeyi çok hayal ederim. Böyle 10 arabalık bir rüya garajı. Güzel bir eş. Güzel bir...
Kankam onlar
Güzel...
Yüzer bir eş mi? Yüzer.
Yok.
Yüz.
güzel güzel.
<laughs> Yani güzel bir eş.
Ferdi nereye kayboldun?
<laughs> Güzel bir nasip diyelim.
Kafanı öptüğüm.
İki tane de çocuk isterdim.
Oğlum benim gözüm yanıyor burada. Niye gözüm yanıyor?
Sigara çok var.
Ondan mı yanıyor? Ha.
Ama rüya garajım her zaman isterim yani.
Kay lan biraz böyle kay lan.
Dyson çalışıyor mu?
Açmak lazım da oradan oraya nasıl uzatacağız onu?
Son zamanlarda biraz yaşıyoruz onu.
Ha. Dyson çalışsa aslında içindeki her şeyi alır, bu dumanı falan alır. Ben öyle yapıyorum oğlum benim yayın odam.
Alp al, Alp al. Oğlum Alp yayında değil ki, Alp hediye atıyor buraya.
Abi Alp'i alamayız. Alp'i alamayız ama Alp'i yayına bağlayabiliriz. Alp'i arayalım hatta. Selam iletsin size çok istiyorsanız.